AdVenture Capitalist. Bir kapitalizm simülasyonu olarak adlandırabileceğimiz AdVenture Capitalist'te işe basit bir limonata standıyla başlayıp hayal edemeyeceğiniz kadar zengin olma yolunda ilerlemeye çalışıyorsunuz. Oyunda büyüdükçe farklı sektörlere girip yatırımlarınızı çeşitlendiriyor ve size para akışını çoğaltacak yeni kaynaklar yaratıyorsunuz. AdVenture Capitalist sürekli mouse'la tıklayarak oynadığınız bir clicker oyunu. Sadece ekrana bakıp tıklayarak dünyanın en zengin adamı olabiliyorsunuz. Hatta isterseniz bunu tıklamadan bile yapabiliyorsunuz. Eğer daha fazla tıklamak istemezseniz büyüyen işlerinizin başına yöneticiler yerleştirip tüm işi onların sırtına yükleyebilirsiniz. Bu şekilde oyunu kapatmış olsanız bile servetiniz siz yokken bile katlanmaya devam ediyor. Kazandığınız paralar geri gelip onları harcamanız için sabırsızlıkla sizi beklerken siz de gerçekten delicesine zengin biriymiş gibi havalara giriyorsunuz. Her ne kadar oyun da olsa burada da paranın kokusunu bir kere aldınız mı paranın esiri oluyorsunuz. Oyun ciddi anlamda bağımlılık yaptığı için kendinizi olaya fazla kaptırmamanızı tavsiye ederiz. Zaman öldürmek için oynayabileceğiniz, her sistemde çalışabilecek, ücretsiz, basit bir oyun arıyorsanız AdVenture Capitalist'i mutlaka denemelisiniz. AdVenture Capitalist'i tanımaktan memnun oldunuz mu? Oyun ilginizi çekti mi? Yorumlara yazın, beğendiyseniz de diğer arkadaşlarınızla paylaşın. İçinizde kalmasın. Paylaşın, dökün içinizi.